Merhaba arkadaşlar, ben Beyfen Kolejleri Matematik Geometri Öğretmeni Sinan Onur. Bugün size iki bin on dokuz A Y T Geometri sorularını çözeceğim. Bizi takip ediniz. Ee, birinci sorumuz, M bir gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde sıfır bir noktasından geçen bir doğrunun eğiminin M, sıfır sıfır noktasından geçen bir doğrunun eğiminin iki M, bir sıfır noktasından geçen bir doğrunun eğiminin üç M olduğu ve bu üç, üç doğrunun bir noktada kesiştiği bilinmektedir. Buna göre M değeri kaçtır diye soru soruyor. Şimdi eğimini biliyoruz, geçtiği noktayı biliyoruz. Dolayısıyla eğim ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir formülünden bulabiliriz. E, sıfır bir noktasına geçen ve eğimi m olan doğrunun eğimi, denklemi y eksi bir eşittir mx'tir. Bu birinci denklemimiz olsun. sıfır sıfır noktasına geçen ve eğimi iki olan doğrunun denklemi y eşittir iki mx'tir. Bu da ikinci denklemimiz olsun. bir sıfır noktasından geçen ve eğimi üç m olan doğru da y eşittir üç m x eksi birdir. Bu da üçüncü denklemimiz. Bu üç doğru bir noktada kesiştiği için ortak çözüm yapabiliriz. Birinci denkleme göre y eşittir mx artı birdir. İkinci denkleme göre y eşittir iki mx'tir. Buradan birbirine eşitlersek mx artı bir eşittir iki mx'ten mx eşittir birdir. O halde y'yi iki buluruz. Bunları üçüncü denklemde de kullanırsak ortak çözüm yapıyoruz. Yerine yazdığımızda y eşittir üç mx eksi üç m'den y gördüğümüz yere iki yazarsak üç m eşittir bir, m eşittir bir bölü üç buluruz. Yani cevabımız B şıkkıdır. İkinci sorumuz bir ikizkenar yamuk dikdörtgen sorusu bir arada. İkizkenar yamuk biçimde özdeş levhalar şekildeki gibi birleştirerek dış kısmını kısa kenarı on altı, uzun kenarı ise yirmi altı santim olan dikdörtgen biçimde bir çerçeve oluşturuyormuş. Bu çerçevenin iç kısmına bir resim. <clears throat> Resmin tamamı görünecek ve çerçevenin iç kısmını tamamen kapatacak biçimde yerleştirilmiş. Buna göre yerleştirilen bu resmin alanı kaç santimetre karedir? Bunlar eş dikdörtgen olduğu için uzun kenarlarına U dersek, kısa kenarlarına da K dersek şu bölge bir U, iki U, üç tane U geldi. Kısa kenarlarına K demiştik. K, K, üç U artı iki K yaptı. Aynısını bu taraf için yaparsak iki U artı K on altı oldu. yirmi altı eşittir üç U artı iki K oldu. on altı eşittir iki U artı K'dan normal denklem çözümü yapacak. Bilinenler bir taraf, bilinenlerden bir tanesini yok edip K'yı bulacağız. Sonra K'yı bulduktan sonra yerine yazacağız. Ee, eksi altı eksi U, U'yu altı bulduk. U'yu getirip yerine yazarsak K'yı da dört bulduk. Normal birinci kısımdaki U ve K'yı yerine yazarsak kısa kenarımızı on dört, uzun kenarımızı yirmi dört bulduk. Dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar, yani on dört çarpı yirmiden üç yüz otuz altı buluruz. Cevabımız A şıkkıdır.
Sıradaki sorumuz bir beşgen sorusu. Bir beşgen içinde seçilen bir noktada beşgenin kenarlarının orta noktalarını ve bir köşesine şekildeki gibi birleştirmiştir. Bu durumda oluşan bölgeler farklı renklere boyanarak bu bölgelerin alanları birim kare türden şeklin üzerine yazılmıştır. A, B, dört, sekiz, yedi, beş şeklinde vermiştir. Buna göre A eksi B kaçtır? Burada üçgen bilgimizi kullanmamız lazım. Herhangi bir nokta olduğu için burası köşelerle birleştirebiliriz. Köşelerle birleştirdikten sonra üçgen bilgimizi kullanacağız ve orta nokta dediği için soruda şunlar orta nokta. Üçgen bilgimizde üçgende alanda yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıdır. Bu alan B olduğu için burası da B idi. Buranın tamamı dört olduğu için B'yi yazdık, dört eksi B oldu. Şurası sekiz olduğu için dört eksi B, dört eksi B. Yine tabanlar birbirine eşit. Tamamı sekiz olduğu için dört artı B kaldı. Yine burası iki eş parça ayrıldı. Buranın tamamı yedi olduğu için iki artı A. Şurası şuradan geldi. Tabanlar eşit olduğu için A ise A, beş eksi A. Şurası beş eksi A. beş eksi A ise iki artı A kaldı. Şu bölgenin tamamı beş eksi A artı iki A'dan. Ee, şu bölge beş eksi A. Şurası dört artı B. Şuranın tamamı e, birbirine eşitlersek dört artı B, iki artı A ile dört artı B birbirine eşit olmalıdır. Buradan B'yi diğer tarafa, ikiyi bu tarafa atarsak A eksi B iki buluruz. Yani cevabımız C şıkkıdır. Sıradaki soru yine bir analitik geometri sorusu. Dik koordinat düzleminde x artı y eşittir dört doğrusu ile iki eşit parçaya ayrılan çember x ekseninde tek noktada, y ekseninde ise iki farklı noktada kesmektedir. Çemberin y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık dört birim olduğuna göre çemberin çevresi kaç birimdir? Burada x eksenine teğet dediği için, x eksenini bir noktada kestiği dediği için x eksenine teğet olması gerekiyor. Dolayısıyla çemberimizi çizdiğimizde ve y eksenini farklı iki noktada kesiyormuş. X artı y artı <clears throat> x artı y eşittir dört doğrusunda merkezden teğeti indirdik. Burası çemberin yarıçapı. R dersek burası aynı zamanda y apsisi olduğu için şuraya R dedik. Denklemde y gördüğümüz yere R yazarsak x'i dört eksi R buluruz. Merkez gördük, kiriş gördük. Yapacağımız tek şey nedir? Merkezden kirişe bir tane dik çizmek. Merkezden kirişe çizen dik ve kirişi iki eş parça ayırır. Şunun tamamı dört vermişti. Yarıçapımız da R idi. Burada yapmamız gereken tek şey Pisagor bağıntısı. dört eksi R'nin karesi ikinin karesi eşittir R kareden R'yi beş bölü iki buluruz. Çevre soruyor. Çemberin çevresi iki pi r şeklinde bulunur. R'miz beş bölü iki idi. Yerine yazdığımızda beş pi buluruz. Cevap B şıkkıdır.
Sıradaki soru bir dairede alan sorusu. Dik üçgen sorusu, ikisi bir arada. Düzlemde bir A B C dik üçgenin köşe noktalarını merkez kabul eden ve birbirini kesmeyen R yarıçaplı üç daire oluşturuyor. Üçgenin kenarları üzerinde olup bu dairelerin içerisinde kalmayan parçaların uzunlukları iki birim, üç birim ve beş birim olarak veriliyor. Bunlar eş daireler olduğu için hepsinin yarıçapı R, R, R şeklindedir. Aralarındaki mesafeleri iki vermiş, üç vermiş, beş vermiş. Bu bir dik üçgen olduğu için burada yapmamız gereken tek şey var. Pisagor bağıntısı, yani iki R artı ikinin karesi, iki R artı üçün karesi, iki R artı beşin karesi. Pisagor bağıntısından R kareyi üç buluruz. Burada R'yi kök üç yazabiliriz ama bir daha karesini alacağımız için gerek yok. Burada üç tane daire. Normalde üç dairenin alanını isteseydi bir tane dairenin alanı pi r karedir. üç tane olduğu için üç pi r kare olacaktır. Şurada doksan, şuradaki açı bir de bu açı. üç açının toplamı yüz seksen derece olduğu için bunların toplamı bir yarım daire yapar. Bir yarım daire olduğu için üç dairenin alanından bir tane yarım dairenin alanını çıkaracağız. Buradan da, e, pi r kare pi çarpı üçtür. yedi buçuk yani on beş pi bölü iki bulunur. Cevabımız E şıkkıdır. Sıradaki yine bir analitik geometri sorusu, döndürme sorusu, öteleme sorusu. Dik koordinat üzerinde bir A B noktası orijin etrafında saat yönünün tersine, yani pozitif yönde doksan derece döndürüldükten sonra elde edilen nokta x ekseni boyunca pozitif yönde üç birim, y ekseni boyunca pozitif yönde bir birim ötelendiğinde yine A B noktası elde ediliyormuş. Buna göre A çarpı B. Ee, doksan derece döndürdüğümüzde apsisle ordinat yer değiştirir. Yer değiştirdiğinde apsisin işareti değişir. Artı ise eksi olur, eksi ise artı. A B olduğu için yer değiştirdik ve x'in işaretini değiştirdik. Eksi B'ye A oldu. Sonra üç birim ötelediği için pozitif yönde eksi B, üç birim ötelerseniz eksi B artı üç olur. Y ekseni boyunca da eksi bir ötelendiği için artı bir olur. Sonra dördüncü bir işlemde tekrar bunu yaptığımızda eksi B artı üç, A artı bir noktası A B noktasına denk gelmektedir. Burası x, x olduğu için apsisler birbirine eşit olacaktır. Eksi B artı üç A'ya eşittir. Buradan A artı B'yi üç bulurum. Ordinatların da birbirine eşit olması gerekiyor. A artı bir B'ye eşitse bir eşittir B eksi A. Taraf tarafa topladığımızda A'lar gider. dört eşittir iki B'den B'yi iki bulduk. B'yi yerine yazdığımızda A'yı bir buluruz. Çarpımını istediği için bir çarpı iki, ikidir. Yani cevabımız C şıkkıdır. Son sorumuz bir koni sorusu. Yarıçapı sekiz birim olan daire biçimindeki bir kağıttan çeyrek daire biçimde bir dilim kesilerek çıkartılıyor. Kalan kısım kırmızı çizgiler çakışacak biçimde şekildeki gösterildiği gibi birleştirerek bir dik dairesel koni oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan koninin yüksekliği kaç birimdir?
Şu açı doksan derece olduğu için geriye iki yüz yetmiş derece kaldı. iki yüz yetmiş derecelik daire diliminden şu, e, daire dilimini açık verildiğinde koni yaptığımız zaman kullandığımız bir formül R bölü L alfa bölü üç yüz altmış. R dediğimiz oluşan koninin tabandaki yarıçapı, L dediğimiz ana doğrumuz yani sekizimizdir. R bölü L alfa bölü üç yüz altmış formülü kullanırsak alfamız iki yüz yetmiş, üç yüz altmış. Gerekli sadeleştirmeler yaptığımızda dört R yirmi dörtten R'ye altı bulduk. R'miz altı, ana doğrumuz sekiz. Bu bir dik üçgen olduğu için dik üçgende de yapmamız gereken tek şey var: Pisagor bağıntısı. H kare artı altının karesi sekizin karesinden H'ı kök yirmi sekiz buluruz. Kök yirmi sekiz de iki kök yedi eşittir. Yani cevabımız C şıkkıdır.